Modern Garden sayfamdan herkese merhaba. Bugün de sizlerle birlikte yine çok güzel bir kür hazırlayacağız. Çiçeklerimizin daha canlı, köklü olması için yine kendi denediğim ve çok da beğendiğim kürümüzü birlikte hazırlayacağız sizlerle. Biliyorsunuz çiçeklerin vitaminlere ihtiyacı var ve bizler de böyle takviyelerle bitkilerimize yeteri kadar vitamin sağlayarak büyümelerini sağlıyoruz. Bugünkü yapacağımız kürü her çiçeğinizde uygulayabilirsiniz. Salon çiçeklerinizde, kaktüslerinizde, sukulentlerinizde, bahçe çiçeklerinizde uygulayabileceğiniz çok güzel, çok sağlıklı bir kür olacak. Zaten çiçeklerinize yaptığınız, uyguladığınız zaman da karşılığını da zaten en kısa zamanda göreceksiniz. Evet, bakın ben çiçeklerimi yaklaşık bir haftadır sulamıyorum ve bugün sulayacağım. Yapmış olduğum kürle sulayacağım. O yüzden beklettim çiçeklerimi. Bugün hepsi sularına kavuşacaklar. Evet, bugünkü uygulayacağımız işlem aspirin ve maya arkadaşlar. Bu ikisinin bileşenleri çiçeklerimizi gerçekten çok güzel etkiliyorlar. Hem köklenmesini hem canlanmasını hem de daha hızlı büyümesini sağlıyorlar. Ve bunu nasıl yapacağız? Hemen o ayrıntıya girmek istiyorum. Evet, şöyle açalım. Burada sizlerle birlikte yapalım. Bakın şöyle bir tane aspirinimi aldım. Bakın içerisine koydum ve ben bunu burada parçalıyorum. Evet, bakın iyice ezdim ve toz haline getirdim. Şimdi bunu şöyle bir kabıma alıyorum. İçerisine boşaltıyorum. Devamında bakın mayamı da koyuyorum. Şöyle bir silme kaşık. Mayamı da içerisine ekledim. 1 litre kadar suyumu da üzerine ilave ediyorum. Ben şimdi fazla yapıyorum. Benim çiçeklerim çok olduğu için. Bakın bu şekilde suyumuzu da ilave ettik. Burada mayamız tamamen eriyene kadar karıştırıyorum.
Evet, bakın tamamen eriyene kadar karıştırdım. Tamamen suyumuz eridi ve şöyle bir kabın içerisine aldım suyumu. Şimdi artık sulama işlemini gerçekleştireceğim. Hemen şöyle kabımızı yan tarafa alıyoruz. Ve çiçeklerimizi hazırlamış olduğumuz kürle suluyoruz arkadaşlar. Sularını çok az miktarlarda, yani çok fazlaya kaçmayacak miktarlarda çiçeklerinizi sularsanız ve sıklıklarla toprağını kontrol ederseniz çiçeklerimiz çok daha güzel olacaklardır. Çünkü biliyorsunuz çiçekler fazla sulandıklarında diplerinde, köklerinde kurumalar oluyor ve bu da çiçeklerimize büyük zararlar açıyor. Bunun için çok çok dikkat ederekten sulayalım. Özellikle de kaktüsler, sukuletler çok fazla su istemeyen bitkilerimiz, çiçeklerimiz. O yüzden kış aylarında, özellikle de kış aylarında çok fazla sulama yapmayalım. Ama yaz aylarında da toprağını sürekli kontrol edelim. Ne zaman ki toprak kurudu, o zaman çiçeğimizin, sukuletlerimizin ve kaktüslerimizin suya ihtiyacı var demektir. Diğer çiçeklerimizde de zaten toprağını kontrol edersiniz. Eğer su ihtiyacı gelmişse, artık kurumaya başlamışsa toprak, o zaman da o çiçeklerimizi de sulayarak o şekilde düzeni tutturabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu şekilde yapmış olduğum kürümü çiçeklerime uyguluyorum. Evet, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşağı açıklamalar bölümüne Instagram sayfamın linkini bırakacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Zil tuşunu aktif hale getirdiğiniz takdirde videolarımı attığım anda haberdar olacaksınızdır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle ve benimle kalın.